Euzu Bismillahirrahmanirrahim. Allah izin verirse bugün Sıratı, Sırat Köprüsü'nü beyan etmeye çalışacağız. Sırat Köprüsü hususunda muhteber hadis kitaplarında başta Buhari, Müslüm olmak üzere muhtelif hadis-i şerifler vardır. Buhari ve Müslüm'de yul rabu sıradu beyne Zahra'yı zahray ne cehenneme diye hadis başlıyor. Türkçesi cehennem üzerine sırat köprüsü kurulur demektir. Bu hem Buhari hem de Müslim Sırat Köprüsü'nün cehennem üzerine kurulacağı hususunda ittifak vardır. Sırat Köprüsü'nün kıldan ince kılıçtan keskindir diye evsafına gelince hadis kitaplarından bunu Beyhagi Şuab-ül İman'da bahsediyor. Orada Esratü ki hattı seifi Cehennem üzerine vurulan sırat kılıçtan keskindir. Ki hattis şareti kıldan incedir. Diye bahsediyor. Görülüyor ki sırat hakkında birçok hadis-i şerifler vardır. Hadis-i şeriflerin yek önünden anladığımız sırat köprüsü üzerine, cehennem üzerine sırat köprüsü kurulur ve sırat köprüsünden de herkes geçmeye mecburdur. Ama evsafını bahseden birçok hadisler vardır. Bizim takip ettiğimiz bilgi ve namesinde İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte sırat köprüsünün 7 tane olduğunu, sırat köprüsü vardır ama o sırat köprüsü 7 tanedir. 7 tane olduğunu. Yani sırat köprüsünün tamamı 7 tanedir. Olduğunu yazıyor İbn Abbas. Evet. Şimdi Sırat Köprüsü yedidir. Biri biri ön öncedir. Yani birini geçersin ondan sonra öbür köprüye gelir. Biner yılları yokuş. Bineri düz. Bineri de eniştir. Mecmu 21 bin yıllık yoldur. Birgi Vasiyet Namesinin şerhinde bu hadisi rivayet ediyor. Şimdi elimizdeki kitap bütün hadis kitaplarının özeti sayılır. Öyle olunca bu köprünün başında yedi tane köprü var. Her birinin başında birer şeyden sual edilecektir. Birinci imandan sual olunur. Birinci köprüde imandan suar olur. İmanlarını küfürden, nifaktan, veriyadan koruyanlar bu köprüden geçerler. Olmayanlar da çoklukta yağmur gibi bu köprüden cehenneme düşerler. İkinci köprüde namazdan sual olur. Beş vakit namazını vaktiyle tamam kılanlar bu köprüden geçerler geçemeyen, kılmayanlar gıl, da cehenneme dökülürler. Üçüncü köprüde zekattan sorulur. Zekatlarını erbabına tamamen verenler geçerler, vermeyenler de cehenneme düşerler. Dördüncü köprüde oruçtan sorulur başında. Ramazan'da tamam oruçlarını tamam tutanlar geçerler, tutmayanlar cehenneme dökülürler. Beşinci de haçtan sorulur. Haç farz olup haççı yapanlar geçerler, yapmayanlar da cehenneme atılırlar. Altıncı, abdestten ve busulden sorulurlar. Abdestini ve busununu tamam alıp yapanlar bu köprüden geçerler. Abdeste ve busla riayet etmeyenler de cehenneme düşerler. Yedinci köprüde anadan, babadan, hocadan, büyük karındaştan, kaynana ve kaynatadan sorulur ve kul hakkından, hayvan hakkından sorulur. Anayı ana, babayı baba bilip, hocayı hoca bilip, büyük karındaşı büyük bilip, tazim edenler, hürmet edenler geçerler. Tazim edenler, gücendirmeyenler ve üzerinde kul hakkı olmayan, hayvan hakkı olmayanlar geçerler. Bunları gücendirenler üzerinde hak olanlar cehenneme dökülürler. Diyor. Bu hadislerin özetidir. Mızraklı İlmal'da dahi yani eskiden Arapçayı okumaya muvaffak olamayanlara mızraklı İlmal okudurlardı. Osmanlı Devleti'nde en fazla okudulan Osmanlıca mızraklı İlmal'dır. Onda dahi Sırat Köprüsü'nün den böyle yedi yerde su olacağı açıkça yazılıdır. Şimdi ehli cennet olanlar, ehli cennet olanlar, peygamberler, kimi yıldırım gibi geçerler. Ehli cennet olup peygamber olanlar, gözümü başıncaya kadar geçer. Kimi de yıldırım gibi geçer, Demek ki peygamberler gözün başınca kadar geçeceklerdir. Kimi de bu kıbrden yıldırım gibi geçer. Bunlar da evliyalardır, ilmiyle amil olan alimlerdir. Kimisi de koşarak, seyirderek geçer. At gibi bunlar da şehitlerdir. Yani at nasıl koşuyorsa bunlar da böyle koşarak geçerler. Bunlar da şehitlerdir. Kimi de eser yel gibi geçer. Bunlar da müttakilerdir yani esen rüzgar gibi. Kimi de yürür at gibi geçerler, koşmuyor da at. Yürür at gibi geçerler. Bunlar da tahvası az olanlardır. Kimi de emekleye emekleye arkasına günaha yüklenmiş kişilerdir. Sıratı bazıları bir günde, bazıları bir gün gecede, Bazıları bir ayda, bazıları iki ayda, bazıları bir yılda, bazıları iki yılda hakeza amellerine göre en son geçen 25 bin yılda geçer. Evet, balaletin içinde kalıp ömrünü laklaha ile geçiren kimseler ilim meclisine giden insanların ardlarına düşerler. Fakat aralarındaki nur kesilince. Karanlıkta kalırlar. Cehenneme düşerler. Allah'ın mahfazına. Şimdi bu bizim sırat hakkındaki söyleyeceğimiz özet sayılır. Demek ki sırat köprüsü haktır. gıldan incedir. Kılıçkın, kılıçtan keskincedir. Cehennemin üzerine kurulacaktır. Ve bu bir haktır, gerçektir bu köprü mümkündür. muhbir Sadık bunu böyle haber vermiştir. Haber verdi elbette buna inanmak vaciptir. Peygamberimiz Aleyhisselam cümleden evvel ben ve benim ümmetim geçeceklerdir buyurdular. Sırat üçünden geçerken hiçbir kimse söz söyleyemez. Yalnız peygamberler onlar ya Rabbi sen ümmetlerimize selamet ver Mu'tezile bunu inkar etmiştir. Yani Ehl-i Sünnet ve'l-Cemaat mezhebinden ayrılanlar bunu inkar etmişlerdir. Halen daha zamanımızda bu mu'tezileyi takip eden ilahiyatçılar vardır. Utanmadan ağlanmadan sıratı inkar ederler. kanallarında resmen sıratı inkar ettiklerini söylemektedirler. Allah şerlerinden muhafaza buyursun. Evet, kafir olsun, Müslüman olsun bu köprüden geçmek mecburiyetindedir. Ehliner olanlar, asi olanlar ayakları dayar, düşer cehennem içerisine. Ama kendilerini günahtan koruyanlar geçerler. Şimdi gelelim tafsilatına.